Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuk, memnunuk.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Kavak Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok, hiçbir şikayetimiz yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Aynen, aynen.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Karşı kooperatif evlerinde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Hayır.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Tabii niye verecek başa?
Nerede yaşıyorsunuz?
Kayseri'deyim ben.
Hangi ilçesinde?
Melik Gazi.
Hangi mahalle?
Kazım Karabekir.
Peki bulunduğunuz bölgede Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Değilim.
Neyden şikayetçisiniz peki bölgenizde?
He?
Bölgenizde neyden şikayetçisiniz?
He, her konuda.
Örnek verir misiniz mesela?
Mesela çalışmıyor.
İşte hizmet olarak ne görmek istersiniz?
Ya şehirliye çalışıyor, kenardaki mahallelere çalışmıyor.
Ne görmek istersiniz yenilik olarak?
Her şey her, her şey görmek isterik.
Örnek verir misiniz? Çevre düzenlemesi mi, yol mu?
Her şey, her şeyi bekliyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ha. Düşünmüyor.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Bilmiyorum ben, aklım ermez, ben bilmiyorum.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Bize göre iyi. Ben buranın bir köyündenim.
Hangi köy?
Kavak köyünden.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok, yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Dediğini anlamıyorum ki ben sağırım.
Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyor.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ben belediyeden şikayetçi olmam. Hele de AK Parti'den hiç şikayetçi olmam. Çünkü ömrümüze kadar odur. Ama köyümüzde hizmet yok.
Siz hangi köyde yaşıyorsunuz?
Gülbayır'da.
Peki Gülbayır köyünde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
İşte diyorum ahırda malını yanı başımda pisliğini dışarı döküyor evimin önüne emi de. Haksız mıyım ben bunda? Haklıyım.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek
Burada oyum yok ama yine de gelecek AK Parti'dir.
Nerede yaşıyorsunuz?
Nevşehir'de yaşıyorum.
Şey.
Kayseri'de kalıyorum.
Hangi ilçesinde?
Yazda Gülbayır Köyü.
Yok, Kayseri'nin
Kayseri, Hürriyet ve Altınoluk'ta. İki ayrı yerde kalıyorum.
şey Melikgazi.
Tabii tabii Melikgazi.
Peki bulunduğunuz bölgede Melikgazi Belediyesi'nin hizmetlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önceki kadar değil. Yani önceden daha iyiydi.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Şimdi düşünmemiz lazım biraz.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ben memnunum abi de yalnız bu sularımız içilmiyor bizim.
Hangi köy sizin?
Gülbayır, aynı köy.
Bulunduğunuz mahallede su sıkıntı.
Evet. E, evet. Acı. Yani içtiğin de hasta yapıyor. Hep kaynar kaynar sulardan getiriyor yani. Biz de aynı köylüyüz.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Ya ben mecbur AK Parti'ye veririm. Ben yani Kılıçdaroğlu'na, öbür M H P'ye ben rey vermem Bahçeli'den hariç.
Teşekkürler. Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ben Halit Taşyapan'dan memnundum ama ben yedi sefer ben dilekçe verdim. Gelip bir iki yüz metre yolumu yapmadılar.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Yeşilhisar Gülbayır köyünden.
Peki bulunduğunuz köyde ne tür şikayetiniz var? Yol sıkıntısı.
Suyumuz yok, bir de benim iki yüz metre yolum var. Oğlum işe gidiyor, arabayla oradan inemiyor. Her hafta ben Yeşilhisar'a araba yaptırmaya geliyor. Her hafta. Oradan ben Zara'mı indiremedim. Biliyor musun? Zara'mı indiremedim vallahi. Adam tuttuk da Zara'yı eve götürdük. Bu kadar da olmaz yani. Ben yedi sefer geldim. Ambulans evimin önüne gelemiyor. Ben kanser hastasıyım.
Peki Yeşilhisar'daki sağlık hizmetleri ne durumda? Memnun musunuz?
Ben Kayseri'yle şey yapıyorum. Sadece burada ilaçlarımı yazdırıyorum ben. Sadece.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday olursa destekleyecek misiniz?
Ya ben bir hiçbir hizmet görmedim ki. Ben bak bu kadar hastalığımda hizmet görmedim. O yolum yapılmadı. Ambulansın camı patladı, raporu var.
Oy vermeyi düşünmüyor musunuz?
Şimdi ben hiç hizmet görmediğim için sıcak bakmıyorum.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Evet.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Yeni şey, e, Karacabey'im.
Peki Karacabey Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Başka aday yok zaten.
Yani diğer adaylar da çıkarsa.
Diğer aday aday olamaz ki onların karşısında.
Yani memnunsunuz hala.
Çok.
Teşekkür ederim. Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Sönmez Sokak.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok, çok şükür her şeyimiz yapıldı.
Her şeyden memnunsunuz.
Memnunum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Yeşilhisar Belediye Başkanı mevcut Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Destekleyecek.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Valla pek de memnun değilik ya.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben hem Ova çiftliğinde otururum hem Ovalı'da.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Ya şimdi bizim köyün Mera'ya giden bir yolu var devlet suçlarına ait. Bir türlü yapılmıyor. Badallı, engebeli. Yolun ortasından kanalizasyon geçmiş. Yolun ortasından. Kapaklar böyle duruyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Desteklemeyecek.
Yok, destekleyemeyecek.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnun değilim. Niye memnun değilim biliyor musun? Şimdi şeyden sulama sistemi geliyor. Sulama sistemi geliyor şimdi şeyden. Bizim köyü belediye başkanı iptal ettirdi. Onun için o yapmayacak ona.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ova çiftlik.
Peki bulunduğunuz bölgede ne görmek istersiniz yenilik olarak?
İşte su- sulama sistemi görmek istiyor. İşte altyapıları iyi olması gerek istiyor. Yollarımız yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Desteklemeyeceğiz, yok.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Şimdi belediyeden memnun mu derken yapılan bir hizmetlerin karşılığı olur. Biliyorsunuz belediye yasalarına göre büyük şehirdeki tüm vergiler oraya toplanıyor. Buraya verilen yüzde kırklık bir bölümle yapabildiklerini kadar yapıyorlar. Daha başka yapılacak bir şey yok yani belediyenin.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Feyzioğlu Mahallesi'ndeyim.
Peki Feyzioğlu Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Ne, neydi için? Neyden dolayı?
Yani hizmet olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ha, çocukların, en kötü ihtimalle çocukların hiçbir şeyleri yok.
Ne görmek istiyorsunuz?
Madem soruyorsun dinle. Çocukların eğlen şey o futbol oynayacakları yerleri yok, evlerin arasında oynuyorlar. Veya çocukların park yok. Bilmem nesi yani bunlar bir şey değil. Ha onlar var veya yok hazırlayanmaz zamanda bunu da bilmiyoruz yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ağzını sevdiğim zaten bunlar hep getirilmeyle oluyor. Kimsenin seçmeyle olmuyor ki. Direktmeyle oluyor.
Siz desteklemeyi düşünüyor musunuz Halit Bey?
Yok, ben solcuyum. Ben solcu olduğum için bizim şeyimiz sağ.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Memnunuz arkadaşlar. İdris Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok, herhangi bir şikayetimiz yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Elbette destekleriz.
Yeşilhisar Belediyesi'ne memnun musunuz?
Değilik.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Keler
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
var.
Neyle şikayetçisiniz?
Bizim caddemizi kapattılar. Tarihi bina diye bina uçuyor. Orayı yıkıp da kaldırmadılar. Şimdi oraya da barikat koydular. Yol kapandı.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi, vallahi bilmiyorum, oraları yaparsa ne hala, yoksa havayla civa. Yalana kulağı asma, doğru konuşacak.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Şey, Feyzioğlu Mahallesi'nde.
Fevzioğlu Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Evet, evet. Şikayetimiz yok. Allah razı olsun. Çok memnunum ben belediye başkanı.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Tabii tabii. Canımı veririm ben canımı.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz Yeşilhisar'da?
Yeşilhisar'da mı? Karacabey Mahallesi.
Peki Karacabey Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Çok.
Neyden şikayetçisiniz?
Yolların hiç şeyi yok. Gidilecek hali yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Onu bilemem. O zamanı gelince.